Ne var anneciğim? Arkadaşlar görebiliyor musunuz gökkuşağını? Bakın yakınlaştırıyorum. Net görünüyor gerçi de. Bakın gökkuşağı çıktı. Çok güzel. Evet Yusuf Arda, gökkuşağı kaç renk?
7.
Say bakayım renkleri.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hayır hayır, isimlerini, renklerin isimlerini.
Mavi.
Bir. Sarı mı dedin?
Sarı.
İki.
Mavi.
Mavi demiştin. Mavi, sarı, iki. Başka?
Kırmızı.
Kırmızı, evet.
Mor.
Dört.
Pembe.
Beş.
Altı.
Altıncı ne?
Yok.
He?
Yedi. Ne? Turuncu.
Yedi. Bir tane daha kaldı. Y ile başlıyor. Y ile başlıyor Yusuf Arda. Yedinci ne renk?
Yeşil.
Evet arkadaşlar. Gökkuşağı. Çok da belli oluyor. Çok güzel. Bak şurada aşkım. Yade ile Yusuf ilk defa gökkuşağı gördüler. Çok mutlu oldular.